Selam yediler. Bugün senenin ilk konusu olan fiilleri işliyoruz. Neden bir daha fiilleri işliyoruz? Çünkü sekizinci sınıfta size çok lazım olacak. O yüzden fiilleri işliyoruz. Efendim herhangi bir sorunuz varsa Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Oradan ekstra bilgiler de aynı zamanda edinebilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden başlıyorum. Fiil, diğer ismi eylem nedir? Tanımı kısaca şu. Cümlede iş, durum, oluş bildiren kelimelere ben fiil diyorum. Bir yargı bildiren kelime olmuş oluyor aynı zamanda. Fiillerin özelliği nedir? Sonuna sen aslında temel olarak mek, mak, mastar ekini getirebiliyorsan o sözcük fiildir. Mantığımız bu. Mesela masa bir fiil midir? Masamak diye bir şey var mı? Yok. Kalem fiil midir? Kalemmek diye bir şey var mı? Yok. Yaz fiil midir? Yazmak diye bir şey var mı? Var. Olur. Koş fiil midir? Koşmak olur. Otur fiil midir? Olur. Sarıl, sarılmak fiil midir? Evet. Bu şekilde bakıyorum. Bu şekilde bakarken ama sesteşlere, sesteş kelimelere dikkat etmem gerekiyor. Sesteş neydi? Aynı yazılıyorlar ama farklı anlamları var. Hatırladık mı? Sesteşlere neden dikkat edeceğim? Çünkü cümle içinde hangi anlamda kullanıyorum benim onu bilmem lazım. Örnek bakalım. Dolapta peynir vardı, otobüs durağı vardı. İki tane vardı yazıyor. Biri fiil, biri değil. Bakıyoruz. Otobüs durağı vardı dediğimde varmak fiili, ulaşmak fiili bu değil mi? Bu diyorsun fiil, evet. Varmak fiilinden bahsediyor. Ama burada varmak fiilinden mi bahsediyor? Dolapta peynir var diyorum. Yokun zıttı olan, karşıtı olan vardan bahsediyorum değil mi? Bu var, isim olan var. Yani bu fiil değil. Bu nedenle sesteşlere bakmam gerekiyor. Mesela diyorum ki çok geç saatte kalktım. Geç. Burada isim olarak kullandım. Ama diyorum ki sen benim önüme geç. Geçmek fiili olur bu. Ya da tahtadakileri yaz. Yazmak fiili bu. Tamam. Ama işte en sevdiğim mevsim yaz. Mevsimin adı olan yazdan bahsettim. Bu şekilde hem fiil hem isim olarak kullanabildiğim kelimeler var. O yüzden cümledeki anlamına bakmam lazım. Anlamına göre fiiller bir diğer başlığımız nedir bu? Üçe ayırıyoruz fiilleri. İş fiilleri, durum fiilleri ve oluş fiilleri olarak. İş fiili ya da kılış fiili aynı şey. Nedir biliyor musun? Fiilin başına sen onu kelimesini getirebiliyorsan İş fiilidir. Eğer sen fiilin başına onu kelimesini getiremiyorsan, yani getirdiğinde çok mantıksız bir şey <laughs> oluyorsa o durum fiilidir. İkisinin farkı bu. Bu onu kelimesini alabilir, mantıklı olur. Diğeri aldığında çok mantıksız olur. Mesela onu yaz. Olur değil mi? Bir şeyi yaz. Onu oku. Onu çalış. Şu konuyu çalış mesela. Olur. Onu gez. Çarşıyı gez. Olur. Onu al. Onu getir. Olur bunlar. Bunlar işte iş fiili. Olmayanlara bakalım. Onu otur. Çok saçma değil mi? Ona otur olur. Onu otur olmaz. Onu git. Onu gel. Onu dur. Bak çok saçma hepsi. Ya da onu kork. Ondan kork olur. Onu kork olmaz. Ya da onu uzan. Onu yat. Bak hepsi çok saçma. Saçmaysa durum fiili. Peki hocam oluş fiili ne? Oluş fiilini şu şekilde aklımızda tutacağız. Kendi kendine olacak. Yani herhangi birinin hiçbir müdahalesi olmadan kendi kendine gerçekleşecek zaman içinde. Zaman içinde kendi kendine olan fiillere biz oluş fiili diyoruz. Klasik tanımı öznenin iradesi olmadan kendi kendine olan fiillerdir. Zaman içinde kendi kendine gerçekleşen. Mesela büyümek arkadaşlar. Büyümek sizin elinizde mi? Değil, değil mi? Ya da uzamak. Bu kontrol edebileceğimiz bir şey mi? Değil. Yani sadece boy uzaması değil, işte tırnağımın uzaması, saçımın uzaması, bunlar kontrol edebileceğim şeyler değil. Kendi kendine oluyor. Ya da herhangi bir yiyeceğin küflenmesi ya da bir demirin, metal bir şeyin paslanması ya da benim acıkmam maalesef kendi kendine <laughs> oluyor. İşte bir yerine bir şeye çarptın, morardı. Bu senin elinde mi? Değil. Morarmak ya da kızarmak, utandın, kızardın. Elinde olan şeyler değil bunlar. Ya da yapraklar sarardı. Yaprakların elinde olan bir şey değil bu. Mevsimi geliyor, sararıyor. İşte bunlar kendi kendine zaman içinde gerçekleştiği için oluş fiili. Yani sana derse ki aşağıdaki fiillerden hangisi anlamına göre farklıdır? Bunlara bakıyorsun. İş, durum ve oluştan bahsediyor demektir. Tamam. Basit kısım bu. Önce oluş mu değil mi ona bak. Oluş değilse başına onu getir. Oluyor mu olmuyor mu? O şekilde bak. Kolay mantık bu. Bir de bizim fiilde kip diye bir konumuz var. Herkesin başına bela olan, of bunları mı ezberleyeceğiz dediğiniz. Aslında ezberlemenize gerek yok. Siz bunu günlük hayatta zaten kullanıyorsunuz. <laughs> Mantığınızı oturtsanız bulursunuz. Çok basit.
Fiilde kip ikiye ayrılıyor. Haber kipleri ve dilek kipleri olarak. Tamam. Haber kipleri dediğimiz zaman bildirenler. Bunlar zaman bildirir. Zaten bak hepsi zaman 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 diye bitiyor. Burada ise zaman bildirme olayı yok. Zaman bildiren diyorsa haber kiplerinden bahsediyor. Peki kaç tane haber kipimiz var bizim? beş. Türkçe'de iki tane geçmiş zaman var gördüğünüz gibi. Biri görülen ya da bilinen geçmiş zaman. Diğeri duyulan ya da öğrenilen geçmiş zaman. Sonra gelecek zaman var, şimdiki zaman var ve geniş zaman var. Temeli şu. Bunlar geçmişte oluyor ilk ikisi. Mantıken geçmiş zaman olduğuna göre. Burada fiil gelecekte olacak. Burada şu an oluyor. Burada da her zaman oluyor. Geniş. Şimdi tek tek haber kiplerine bakalım. Önce görülen geçmiş zaman. Görülen geçmişin eki d'dır arkadaşlar. D, di, du, dü, t, ti, tu, tü tabii ki olabilir. Şimdi yapmak fiilinden bakalım. Yapmak fiiline getireceğim. Ben yaptım diyorum değil mi? Bak şu arkadaş işte. Görülen geçmiş zaman. Direkt fiilin üstüne geliyor yani bu kip ekleri. Ya da sen yaptın. O yaptı. Biz yaptık. Siz yaptınız. Onlar yaptılar. Tamam. Bu şekilde. Bak fiilin üstünde hep. Peki hocam şunlar ne? Burada da var, burada da var, burada da var. Hatta burada yok. Bunlara biz kişi eki diyoruz. Yani işi kimin yaptığını gösteren eklerdir. Bu yuvarlak içindekiler kişi eki bak. Ben dememe gerek kalmadan yaptım desem yeterli çünkü, değil mi? Buradaki M'den anlıyorum ki yapan kişi benim. Ya da biz dememe gerek yok, yaptık dediğimde biz olduğunu anlıyorsun sen. Buradaki K sesi sayesinde işi kimin yaptığını öğreniyorum. O yüzden bunlara kişi eki deniliyor. Ve sadece fiillere gelir bu kişi ekleri. Diğer geçmiş zamana bakıyoruz. Duyulan ya da öğrenilen geçmiş zaman. Adı üstünde değil mi? Duyulan geçmiş zaman ve görülen geçmiş zaman dedim. Bunların farkı ne hocam? İkisi de geçmiş zaman. Farkı ne biliyor musun? Yukarıdakini ben görüyorum, ben biliyorum zaten. Biliyorum yaptığımı. Duyulan geçmiş zamandaysa başkasından duyma anlamı vardır. Farkı bu. Ben görmedim, ben bilmiyorum. Bana başkası söyledi, ben öğrendim. O yüzden diğer ismi de zaten öğrenilen geçmiş zaman. Mesela bir cümle düşün. Kaza oldu dedim. Bak olmak oldu. Gördün mü? Görülen geçmiş zaman. Bunu ben görmüşüm. Kaza oldu diyorum sana. Duyulan geçmiş zamanın eki mış, miş, muş, müş. Burada derim ki kaza olmuş.
Ve sen buradaki olmuştan anlarsın ki bunu ben görmedim. Ben, bana biri söyledi. Ben birinden duydum bunu. Ve sana diyorum ki kaza olmuş. Öyle dediler. <laughs> Tamam. Duyulan geçmiş zamanla görülenin farkı bu. Anlam farkı var yani. Gelmek fiilinden bakalım. Hepsine miş ekleyeceğim kısacası. Ben gelmişim. Sen gelmişsin. O gelmiş. Biz gelmişiz. Siz gelmişsiniz. Onlar gelmişler. Hocam, başkasından duyma anlamı var diyorsun. Peki o zaman şu ben ve biz kişileri çok saçma değil mi? Kendimle alakalı bir şeyi ben başkasından mı duyacağım yani? Evet. <laughs> Başkasından duyuyor olabilirsin bu arada. Mesela hoca diyor ki ödevi yanlış yapmışsınız. Sen de gidiyorsun arkadaşlarına diyorsun ki yanlış yapmışız. Bak yanlış yapmışız. Ya da diyorsun ki ödevi yanlış yapmışım olabiliyor. Gördün mü? Genelde bu soru çok geliyor. Ha, bir de bazen başka bir anlam da katıyor. Ne anlamı o biliyor musun? Sonradan fark etme anlamı. Mesela diyorsun ki anahtarımı evde unutmuşum. Ben bunu başkasından duymadım. Sonradan fark ettim. Ya da işte diyorum ki aa üstüme çay dökmüşüm. Sonradan fark ettim. Gömleğimin düğmesi kopmuş. Sonradan fark ettim. Bu anlamı da katabiliyorum ben mışmışla yani. Başkasından duyma anlamı olmasına gerek yok. Diğer haber kipimiz gelecek zaman. Adı üstünde arkadaşlar fiil gelecekte gerçekleşiyorsa <laughs> gelecek zaman olacak. Bunun ekine ecek ve acak şekli var ekin. Gelecek kelimesinin içinde geçtiği için bu ek genelde unutulmuyor zaten. Mesela gitmek fiiline bakalım. Gideceğim diyorsun. Şimdi ayrı ayrı yazdığım için D ve K'leri yumuşatmadım. Normalde bitişik yazdığında ne oluyor bu? Gideceğim. Değil mi? Yumuşak G'ye dönüyor K. O yüzden görmüyorsunuz bunu bazen bak. Görün. Bu hala bir ecek acak eki. Tamam mı? Sadece yumuşadı. Ya da sen gideceksin. O gidecek. Biz gideceğiz. Siz gideceksiniz. Onlar gidecekler şeklinde kullanıyoruz. Diğer haber kipimiz şimdiki zaman. Şimdiki zamanın eki yor arkadaşlar. Gayet basit yani tek bir ek aklınızda kalması lazım. Şu an yaptığım şeyleri söylüyorum bununla, tamam mı? Yazmak fiiline bakalım. Bu genelde başına I, I, U, Ü sesini alabiliyor. Mesela diyorum ki yazıyorum. Yazıyorsun.
Yazıyor. Ben yazıyorum. Sen yazıyorsun. O yazıyor. Biz yazıyoruz. Siz yazıyorsunuz. Onlar yazıyorlar. Başındaki şu ses kafanızı karıştırmasın. Bu hala bir yor. Şimdiki zaman kip eki. Tamam. Ha, bazen biz şimdiki zaman kip eki yor yerine makta mekte ekini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü bunu da kullandığımda sonuçta şu an yapıyorum anlamı veriyor. Mesela diyorum ki ben şu an ders anlatmaktayım. Bu da yine şimdiki zaman anlamını veriyor. Unutmayalım. Geldik haber kiplerinin sonuncusu geniş zaman. Geniş zamanı dedim ki her zaman olan şeylerde kullanacağım. Her zaman yaptığım şeylerde. Geniş zamanın kipeki temelde bir R sesidir arkadaşlar. Tabii önüne ses alabiliyor. Mesela ne oluyor? Ar oluyor. Er oluyor. Ir, ir, ur, ür olabiliyor. Ama hep temelde bir R var, fark ettin mi? Bunu aklında tutman yeterli yani. Bir R sesi olması gerekiyor. Gerekiyor. <laughs> Yor. Şimdiki zaman. <laughs> Mesela ben her sabah koşarım. Koşarım. Sürekli. Hep. Tamam. Sen koşarsın. O koşar. Biz koşarız. Siz koşarsınız. Onlar koşarlar. Bu şekilde. Haber kipleri bunlar arkadaşlar. Bir de dedik ki dilek kipleri, diğer ismiyle tasarı kipleri var. Bunlar dedik zaman bildirmez ve dört tane gördüğünüz gibi gereklilik kipi, şart kipi, istek kipi ve emir kipi. Bakalım bunlar neymiş? Gereklilik kipi adı üstünde bir şey gerek, bir şey lazım. Bu anlamda kullanıyorum bunu, <laughs> tamam mı? Eki de meli malı. Çalışmak fiiline bakalım mesela. Ders çalışmak. Hocam ne kadar orijinalsiniz. <laughs> Ders çalışmalıyım. Sen ders çalışmalısın. O çalışmalı. Biz çalışmalıyız. Siz çalışmalısınız. Onlar ders çalışmalılar şeklinde kullanılıyor. Gördüğünüz gibi hepsinde aynı mantık bak. Fiil, fiilin üstüne kip eki ve ekstra varsa kişi eki geliyor. Gördüğünüz gibi. Genelde o kişisinin kişi eki bulunmuyor arkadaşlar. Peki sadece bu anlamda mı kullanabiliyorum bunu? Hayır. İhtimal anlamı da verebilir gereklilik kipi. İhtimal anlamını nasıl veriyorum? Diyorum ki şu gelen Ali olmalı. Yani herhalde Ali demek istiyorum değil mi? Sorduğun kitap şu rafta olmalı. Yani herhalde o rafta. Bu şekilde de kullanabiliyorum bu anlamda da. Şart kipine bakıyoruz şimdi. Şart S S A kip ekidir. Adı üstünde şart, koşul anlamı katar. Mesela gelmek fiiline bakalım. Ben gelsem, Sen gelsen, o gelse, biz gelsek, siz gelseniz, onlar gelseler. Mesela cümle içinde kullansam, sen gelsen her şey çok güzel olur. Koşulum ne? Güzel olması için her şeyin senin gelmen. Şart. İstek kipi genelde şart kipiyle çok karıştırılıyor. Çünkü bu kipleri biz bazen birbirinin yerine kullanabiliyoruz. Onu da göreceğiz <laughs> zaten. İstek kipinin kipeki E A. Şartınki S S A. Karışmasın, tamam mı? İstek adı üstünde isteğimi belirtiyorum bununla. Örneğin sormak fiiline bakalım. Sor a yım ya da biz sor alım. Ben sorayım. Ben gideyim de şu soruyu sorayım. Gidelim de soralım. İstek kipinin şöyle bir olayı var. Biz günlük hayatta biz kişisini kullanıyoruz ve ben kişisini kullanıyoruz. Yani şunlar, sen, siz, o, onlar kişileri günlük hayatta çok fazla kullanılmıyor. Nedeni şu, şöyle oluyor çünkü. Sen sorasın. O sora. Siz sorasınız. Onlar soralar. Sanki böyle Osmanlı'dan ferman okuyormuşum <laughs> gibi oluyor. Sen onu sorasın. O sora. <laughs> Bu nedenle de günlük hayatta çok kullanmıyoruz ama görürseniz testlerde falan bunlar da istek kipi arkadaşlar, <laughs> tamam mı? Ve son kipeki, dilek kiplerinin de sonuncusu emir kipi. Emir kipinin arkadaşlar kip eki yoktur. Yukarılardaki gibi bir kip eki bulamazsınız emir kipinde. Emir kipini biz şöyle yapıyoruz çünkü. Okumak fiiline bakalım. Şimdi önce insan kendine emir verebilir mi? Hayır, veremez, ben söyleyeyim. <laughs> Bu nedenle emirin ben ve biz kişi çekimi yoktur. Yani birinci tekil diyoruz ve birinci çoğul kişi çekimi yoktur emirin. Ben kendime emir verirken isteği kullanıyorum. Mesela kendime ders çalış diyeceğim. Ne diyorum? Gideyim ders çalışayım. Çalışayım. Gördün mü? Birbirinin yerine kullanılıyor dediğim bu aslında. Kendime emir veremeyeceğim için istek kipiyle emir veriyorum. <laughs> Bu yüzden sen, o ve siz, onlar kişisinin çekimi vardır. Ne derim ben? Sen oku. Bak, üstünde hiçbir ek yok. O okusun. Şu kişi eki. Kip değil. Siz okuyun. Onlar okusunlar. Arkadaşlar şu ekler kişi eki. Emirin kip eki yok. Bu yüzden böyle hani kip eki arıyorum, bulamıyorum ama bu bir fiil. Üstünde de bir ek var. Birinden bahsediyor. Bir kişi yapıyor bu işi. Ama kip eki nerede diye bakıyorsan büyük ihtimal orada emir kipi vardır. Yani eki yoktur. Peki fiillerde olumsuzluğu ben nasıl yapıyorum?
Çok basit. Bizim fiilleri olumsuz yapmamız için bir ekimiz var. O da mame, olumsuzluk eki olarak geçiyor. Fiilleri mame'yi getirdiğimde ben olumsuz yapmış oluyorum. Görülen geçmiş zaman. Okudum. Olumsuz yap. Okumadım. Kip ekinin önüne geldi. O okumuş. Olumsuz yap. Okumamış. Tüm kipler bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Ma getiriyorsun. Gelmeli. Gelmemeli. Burada sorayım istek kipi. Sorma yayım. Şurada kip, şurada da olumsuzluk kaldı. Burada neye dikkat edeceğim? İlk olarak şimdiki zamana dikkat edeceğim. Yani yor kipine dikkat edeceğim. Şimdi olumsuzluk ekim benim M M A eki değil mi? M M A eki şimdiki zaman eki olan bir fiile geldiğinde daralıyor arkadaşlar. Mesela okumak fiilinden bakalım mı? Okuyor dedim. Bunu olumsuz yap. Ne oldu? Okumak, olumsuzluk eki ve yor değil mi? Peki sen okuma yor mu diyorsun <laughs> normal hayatta? Ne diyorsun? Okumuyor diyorsun. Bak ma'nın a'sı işte daraldı. Okumuyor. Bu hala olumsuzluk eki ama, tamam mı? Okumuyor. Ya da mesela geliyor, gelmiyor diyorsun. Bu olumsuzluk eki. Şimdiki zamanda mame eki daralır ama o hala bir olumsuzluk ekidir. Başka bir şeye daha dikkat etmemiz gerekiyor ki bu daha önemli. Geniş zaman. Geniş zamanın eki neydi? Temelde bir R sesi var dedik. R, R, ır, ir, ur, ür olabilir. Buna olumsuzluk eki getirirsen, mesela gelir sözcüğü. Olumsuz yap. O her sabah buraya gelir. Gelmez oldu bak. Ne oldu? Nerede ki peki? R nerede? Kayboldu. İşte sıkıntı o. Geniş <laughs> zaman kip eki. Olumsuzluk eki alırsa kip eki ortadan kalkıyor arkadaşlar. Sen de sonra kırk saat burada arıyorsun. Allah'ım buradaki kip eki ne diye. Sonra gidiyorsunuz emir diyorsunuz kip eki bulamayıp. Öyle bir şey yok. <laughs> Tamam mı? Geniş zamanın olumsuzunda R sesi kalmaz. Olumsuzluk eki mezmaz olur ya da birinci kişilerde şöyle oluyor. Gelirim diyorum. Ben gelirim. Olumsuz yap. Ben gelmem. Bak mame oluyor. Mazmez değil ama hala R sesi yok sonuçta ortada. Önemli olan bu. Sen bunu gördüğünde ne yapacaksın? Olumluya çevireceksin.
Ben oraya gelmem yazıyor cümlede. Ben oraya gelmem, olumlu yap, gelirim. Hop çıktı ortaya R sesi. Tamam diyorsun, bu geniş zaman. Tamam, olumsuzu gördüğünüzde olumluya çevirin. Bu şekilde geniş zaman olup olmadığını görebilirsiniz. Lütfen bunu unutmayın. Bunu bilerek zaten tüm testlerde ve sınavlarda geniş zamanın olumsuzunu illa sorarlar. Düşmeyin. Bu oltaya gelmeyin lütfen. Peki fiillerde ben soruyu nasıl soruyorum? O da basit arkadaşlar. Bizim bir soru ekimiz var değil mi? M, mi, mu, mü olabiliyor. Bu bir soru ekidir. Mesela diyorum ki geldin mi? Al işte soruyu bu şekilde soruyorum. Geldin mi? Okuyacak mısın? Soruyu bu şekilde soruyorum. Peki bir şey fark ettiniz mi? Bu düz cümle olsaydı okuyacaksın olurdu. Okumak fiil, acak ecek geniş zaman kip eki, sın da sen kişisine ait kişi eki. Bak soru yaptığımda kişi eki mı mi soru ekinin üstüne kayıyor. Bu şekilde bir ayrıntısı var sadece. Ama bence bunu siz görebilirsiniz. <laughs> Tamam. Bu yani aslında şu fiilin kişi eki. Şimdi kip ekleri bu kadardı. Bununla bağlantılı olarak çekimli fiil diye bir kavram var. Bunun ne olduğunu bilmem lazım ben. Çekimli fiil. Her fiil çekimli fiil midir? Hayır. Bir fiilin çekimli fiil olması için fiile kip eki getirmen lazım arkadaşım. Tamam. Kip eki almış fiil eşittir. <laughs> Matematik yaptık. Çekimli fiildir. Tamam. Kip eki almadıysa çekimli fiil değildir. Mesela diyorum ki ben yüzmeyi bilmiyorum. Biliyorum ha, yanlış anlamayın. Yüzmeyi bilmiyorum. Bilmek fiil, yüzmek fiil. İkisi de çekimli fiil mi? Hayır. Bakıyorsun burada yor şimdiki zaman kip eki var. Bu diyorsun çekimli fiil. Buraya bakıyorsun herhangi bir kip eki yok burada. Bu diyorsun çekimli fiil değil. Hocam emir kipinin kip eki yok. Onu da sayacak mıyız çekimli fiil yoksa saymayacağız mı? Sayacağız <laughs> arkadaşlar. Gariban emir kipine lütfen haksızlık yapmayalım. O da yine bir çekimli fiil sayılıyor. Mesela yani şöyle bir cümle kurdu sana. Buraya bak. Sen bak değil mi bu? Emir kipi. Bu da çekimli fiil. Emir kipi de bir kiptir. Eki olmasa da onu yadırgamayalım. Bitti mi konu? Hayır. <laughs> Fiilde anlam kayması diye bir konumuz var. Anlam kayması, zaman kayması, kip kayması. Üçü aynı şey, tamam mı? Üç farklı başlıkta görebilirsiniz bu konuyu. Üçü de aynı şey. Anlam kayması, zaman kayması, kip kayması. Aynı şeyden bahsediyor. Peki bu ne demek? Ben bir kipi, ben bir kip ekini başka bir kip eki yerine kullanırsam anlam kayması yapmış olurum. Ki bunu günlük hayatta o kadar çok yapıyoruz ki anlatamam. Mesela sen diyorsun ki her sabah kahve içiyorum.
Şimdi mantıken her sabah yaptığım bir şey geniş zaman olur değil mi? Ama ben ne yaptım? Yor dedim. Şimdiki zaman kullandım. Olur mu? Olmaz işte. Bu anlam kayması. Bu bir hata değil ama olmaz işte falan diyorum da hataymış gibi düşünmeyin, tamam mı? Dilimizin güzellikleri. <laughs> bu, bu şekilde bakıyoruz. Yani ben şimdiki zamanı geniş zaman yerine kullanmış oldum. İşte buna anlam kayması diyoruz. Başka bir örnek diyor ki Keloğlan masalı sallıyorum. Keloğlan o gün Ayperi'ye aşık olur diyor. Yanlış. Hikayelerde, masallarda mış miş diye anlatman gerekir, tamam mı? Mış miş neydi? Duyulan geçmiş zaman. Ben ne yaptım? Geniş zaman kullandım. Yani geniş zamanki peki duyulan geçmiş zaman yerine kullanılmış oldu. Cümlede diyor ki annem İstanbul'a yarın gidiyor. Gidiyor. Şimdiki zaman yor var. Peki gidiyor mu? Şu an mı gidiyor? Yo, diyor ki bana yarın. Yani bunu ben gelecek zaman yerine kullanmış oldum. İlla böyle zaman anlamı olan kiplerde olmak zorunda değil anlam kayması. Mesela diyor ki hemen odanı toplayacaksın. Toplayacaksın. Ne oldu? Gelecek zaman kullandım. Ama benim kastettiğim ne? Ben sana emir vermeye çalışmıyor muyum? Hemen odanı topla demek istiyorum. Yani gelecek zamanı ben aslında emir kipinin yerine kullanmış oldum. İşte bu da yine bir anlam kaymasıdır arkadaşlar. Konumuz da bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.